Aradan yıllar dahi geçmiş olsa sonunda Gumball'un en çok merak edilen hikayesi devam ediyor. 6. sezonun finalindeki olayları herkes çok merak ediyordu. Yeni bir Gumball serisi gelecek dendiği zaman insanlar en çok bu mevzuya sevinmişti. Sonunda Void yani boşluk mevzusu açıklanacak, en azından hikaye bir noktada devam ettirilecekti. The Wonderfully Weird World of Gumball adı altında toplamda 40 tane bölüm yayınlandı. Ve dostlar, inanır mısınız, bu 40 bölüm içerisinde boşluk mevzusuna sadece bir bölümde değiniyorlar. Ve maalesef bu durum çok üzücü. Yalan yok, biraz hayal kırıklığına uğradım. Birazcık böyle moralim bozuldu. Tam olarak tatmin olmadım. Ama yine de izlediğimiz bölüm öyle bir bölümdü ki. Bu videoda 2. sezonun 20. bölümünden bahsedeceğiz. Yani bir nevi aslında Gumball'un 7. sezon finali oluyor bu arkadaşlar. Ve final bölümünde öyle şeyler oldu ki hem çok heyecanlandım hem de bayağı buruk hissettim. Videoda bolca spoiler olacak, haberiniz olsun. İsterseniz gelin bakalım spoilerlı bir şekilde Gumball'un final bölümünden bahsedelim. Bölümümüzün ismi Yeniden Yazmak. Ve ne yalan söyleyeyim, bölümün tamamı aslında ismiyle alakalı. Baya baya yeniden yazmaya odaklanmışlar. Gumball ve Darwin evlerinin penceresinde bir farklılık keşfediyorlar. Daha doğrusu bir gariplik, bir tuhaflık seziyorlar. Gumball pencereden baktığında farklı görünüyor. Gumball ve Darwin bu farklılığı sezmelerinin ardından hayatlarındaki tutarsızlıklara bir şeyin daha eklendiğini söylüyorlar. Ve sonrasında hayatlarındaki mantıksız şeyleri hatırlamaya başlıyorlar. Gumball serisi 6-7 yıllık bir ara vermişti. Bu yüzden 7 yıldır doğum günlerini kutlamıyorlarmış karakterlerimiz. Mesela bunu tuhaf buluyorlar. Yurt dışında Gumball ve Darwin'in seslendirmesi değişmişti arkadaşlar. Eski oyuncuların yerine yenileri geldi ve Gumball ve Darwin'i başkaları seslendiriyor artık. Karakterlerimiz de diyor ki durduk yere bizim seslerimiz değişti.
Or how we've been changing voices for no reason.
I think we can safely say that we'll be young forever and never change.
Ve sonrasında aslında aradan 6-7 yıl geçmesine rağmen neden hala çocuk kaldıklarını, neden büyümediklerini sorguluyorlar. Sonra benim en çok güldüğüm tuhaflık ortaya çıkıyor. Gumball ve Darwin çizimlerinin yani suratlarının değiştiğini de fark ediyorlar.
Or even weirder, changing faces.
Hatırlarsanız Gumball'un eski sezonlarında Gumball'un gözleri böyle silindir gibi çizilirdi. Ama sonrasında gözleri yuvarlak oldu. Bölüm içerisinde Gumball ve Darwin bu değişikliği fark ettiğini anlatıyor ve buna çok şaşırıyorlar. Daha bölüm başlar başlamaz Void meselesine gireceklerini anlıyorsunuz zaten. Ve en başından böyle geçmişe göndermeler yapmaları beni inanılmaz güldürdü ve aynı zamanda şaşırttı. Hemen semsert bir şekilde çat diye konuya girdi adamlar. Aha dedim, işte bu bölüm o bölüm. Bu bölüm kafamızdaki soruların bazılarını cevaplayacaklar dedim. Bu noktadan sonra akıllarına Rob geliyor. Direkt olarak 6. sezonun finalinden bahsediyorlar ve acaba şu anda Rob ne yapıyor diyorlar. Tam da o sırada bizlere Rob gösteriliyor.
En son Rob'u boşluğa düşerken görmüştük. Rob karakterlere, Elmore'a yardım etmeye çalışmıştı ancak bunlar onu anlamamıştı. Rob sonsuza kadar boşlukta kalacak sanırken aslında Rob'un boşluğa düşmediği, son anda şu kamyonun sahibi tarafından kurtarıldığını öğreniyoruz arkadaşlar. Bu kamyonun sahibi onu kurtarmış ve onu kamyonuna almış. Bölüm içerisinde ilk defa bize bu kamyonun içini detaylı bir şekilde gösteriyorlar. Ve kamyon dışarıda göründüğünden çok daha büyük, çok daha tuhaf. Sonrasında öğreniyoruz ki kamyonun sahibi olan patron ve Rob'un aslında boşluktan haberleri var. İkisi de boşluktan haberdarlar. Ve bu çok da mantıksız değil. Çünkü bu kamyonun sahibi bilirsiniz dükkanında çok farklı şeyler, çok tuhaf şeyler satıyordu. Hatta Darwin bile aslında bu kamyondan gelmekte. Yani hikayeyi buna bağlamaları bence çok da mantıksız değil, hatta iyi bile olmuş. Rob ve patronu Gumball ve Darwin'in tuhaflıkları sezmeye başladığından onların bir gariplik olduğunu öğreneceklerinden korkuyorlar. Bu yüzden Rob ve patronu Gumball ve Darwin'i durdurmaya çalışıyorlar. Dostlar, bölüm içerisinde net bir şekilde şu açıklanıyor. Gumball, Darwin ve ailesinin, hatta Elmore'un hayatı tamamen bir kurgudan ibaret. Yani aslında bir nevi Truman Show gibi düşünebilirsiniz. Bir programın içerisinde hapis bu karakterler. Gumball ve Darwin aslında bir şov ve bazı karakterler bunu biliyorlar. Rob ve patronu da diyor ki eğer bu tuhaflıkları sezerlerse, Gumball ve Darwin bir programın, bir kurgunun içerisinde olduklarını öğrenirlerse o zaman Elmore çöküşe gider, her şey yok olur. Bu yüzden karakterlerimiz Gumball ve Darwin'i engellemeye çalışıyorlar. Sonrasında bir anda bir laptop görüyoruz. Kamyonun sahibi baya baya Gumball'un senaryosunun yazıldığı bir laptopu çalmış. Ve bu sayede diziye istediği gibi şeyler yazabiliyor. Yazdığı şeyler de gerçeğe dönüşüyor. Senaryoya farklı farklı şeyler ekleyerek Gumball ve Darwin'in okula gidip tuhaflıkları anlamasını engellemeye çalışıyorlar. Ama senaryoya o kadar tutarsız şeyler yazıyorlar ki Gumball ve Darwin daha da şüphelenmeye başlıyor. Aynı zamanda okula gittikçe daha çok yaklaşıyorlar. Az kaldı. Gumball ve Darwin tutarsızlıkları çözdü çözecek. Her şeyi anlayacaklar derken Rob karakteri büyük bir fedakarlık yapmaya karar veriyor. Senaryoyu patronun elinden alıyor ve kendisine müthiş bir son yazıyor. Rob her şeyin sonunda kendini feda edecek ama ne olursa olsun en azından Gumball ve Darwin durulacak, Elmore yok olmaktan bir nebze de olsa kurtulacak. Herkes Rob'u kötü bilecek ama en azından Rob onları kurtarmış olacak anlayacağınız. Rob kendine öyle üzücü bir son yazıyor ki senaryoya dışarıdan bir müdahale geliyor arkadaşlar.
What the? What do you mean, studio notes? Wait, wait, wait. What do you mean Gumball can't hit Rob? They're fighting! Rob's demise too sad. Change to something fun.
Burada gördüğünüz gibi bunlara stüdyo notları deniyor. Yani aslında bu notlar baya baya Cartoon Network'tan, Warner Bros'tan geliyor. Rob'un yazdığı final çok üzücü ve hüzünlü buluyor. Aynı zamanda Rob ve Gumball savaşıyor. Bu savaşın durdurulması isteniyor. Cartoon Network bayağı seriyi çocuklaştırmaya çalışıyor aslında. Bu hem gerçeğe gönderme hem de diziye bir gönderme. Yapımcılar Cartoon Network'ün bayağı şeyi sansürlediğini burada gönderme yaparak anlatmak istemişler. Aynı zamanda bunu senaryoya yedirmişler. Hem çok eğlenceli hem de çok mantıklı. Bunların sonunda maalesef Rob istediği şeyi başaramıyor. Sonucunda tekrardan boşluğa düşüyor.
Artık her şey bitti zannederken yine kamyonun sahibi yani patronu geliyor ve onu kurtarıyor. İkisi birden boşlukta mahsur kaldılar zannederken aslında patronun boşluğun içerisinde gezip durduğunu öğreniyoruz arkadaşlar. Adam boşluğu baya baya çözmüş, hatta boyutlar arası yolculuk yapmayı öğrenmiş. Bu yüzden zaten elinde bir sürü farklı farklı malzemeler, farklı farklı şeyler varmış. Onların hepsini farklı boyutlardan çalmış, öyle satıyormuş. Sonunda bu adam emekli oluyor ve tuhaf şeyler sattığı kamyoneti Rob'a emanet ediyor. Yıllardır gördüğümüz o kamyonet artık Rob'a ait. Ve Rob bundan sonraki bölümlerde boşluğu durdurmaya, Elmore'u kurtarmaya çalışacak. Bölüm böylece sona eriyor arkadaşlar. Maalesef böyle aşırı tatmin edici bir şey yok ortada. Her şey tamamen çözülmüyor, her şey cevaplanmıyor. Ama en azından hikaye yıllar sonra olmuş olsa dahi ilerlemiş oluyor. Öncelikle şu sorunun cevabını giderelim. Evet, Gumball devam edecek. En az 2 sezonun daha geleceği doğrulandı, yani toplamda 40 bölüm gelecek. 40 bölümün garanti olduğu bir seride hikayenin yarım kalması elbette ki çok yüksek ihtimaldi. The Wonderfully Weird World of Gumball çok izlendi, çok sevildi. O yüzden tabii ki devamı gelecek. Ve hatta iddialara göre yayınlanacak olan 2 sezon dışında bir tane de filmin gelmesi planlanıyor. Belki de bu boşluk mevzusunu tamamen filme saklayacak olabilirler. Gumball serisi asıl o zaman final yapacaktır. Daha çok yolumuz var dostlar. Her şeye rağmen hikayenin devam etmesini görmek çok güzel. Yapımcılardan böylesine her şeyi anlatan bir bölüm görmeyi beklemiyordum. Acaba hikaye nereye evrilecek? Hikayenin sonunda ne olacak? Gumball ve Darwin yani Elmore gerçek dünyaya mı gelecek? Bütün detayları çok merak ediyorum. Ama anladığım kadarıyla Patron ve Rob'un amacı bir gün Gumball dizisi biterse karakterlerin dizi bitmiş olmasına rağmen huzur içerisinde yaşayabilmesi. Çünkü şu anki mantıkta eğer Gumball serisi bir gün biterse Elmore yok olacakmış, bu karakterlerin hepsi ölecekmiş. Rob ve patronu bunu engellemeye çalışıyorlar. Program bir gün yayından kalktığında karakterlerin tekrar hayatta kalması, rahat edebilmesini istiyorlar. Galiba onlar bunun için çabalıyorlar. Rob'un herkesi insana çevirmeye çalıştığı bölüm vardı ya, o karakterin amacı muhtemelen herkesi gerçekçi kılıp hepsini toplayıp gerçek dünyaya getirmekti. Onları Elmore'dan yani televizyon dünyanından kurtarmak istiyordu. Valla bakalım ne olacak? Bu mevzu benim çok ilgimi çekiyor. Her şey çok heyecanlı ilerliyor. Her ne kadar yavaş yavaş da olsa sonunda cevap almaya başlıyoruz. Her neyse, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı dostlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Siz de kendi teorilerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.